Herkese yeniden merhaba. Bugün birlikte kripto para gündemini takip etmeye devam edeceğiz. Bugünkü yayında özellikle Ripple'la ilgili bir bölüm ayırdım. Eğer elinizde Ripple varsa ve Ripple yatırımı yapmayı düşünüyorsanız mutlaka bu videoyu izleyin. X R P için önemli gelişmeler yakın. Aynı zamanda gündeme de bakacağız. Bitcoin grafiğine de bakıp videoyu hızlıca bitireceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen başlıyoruz. Ben Bitcoin Kraliçesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer hala abone olmadıysanız lütfen videonun altından abone olmayı unutmayın. Videoyu şimdiden beğenirseniz de çok sevinirim. Teşekkürler. O zaman kripto para fiyatlarına bakmakla başlayalım. Bugün haftanın öncesine kıyasla gerçekten hareketli bir piyasa var. Bitcoin'in fiyatı neredeyse on bin dokuz yüz dolar. Şu an on bin sekiz yüz doksan bir, on bin dokuz yüzün üzerine çıktı bugün. Videonun altına siz izlediğiniz zaman Bitcoin on bin dokuz yüzü geçti mi geçmedi mi yazın lütfen. Ethereum ise üç yüz altmış yedi dolar. Chainlink on doları geçti. sekizinci sırada şu an. Ve yirmi dört saatte ilk on kripto para arasında en fazla yükselen de Cardano sonrası Chainlink oldu. Cardano yine ilk on içerisinde yerini aldı. İlk yüz kripto para arasında bakalım en fazla yükselen Ampleforth olmuş. Ampleforth zaten bu listede sıklıkla gördüğümüz bir kripto para. Maker da listede yüzde on dört nokta sekizlik yükselişiyle, Maker'ın bu çıkışı DeFi tokenlarının düşüşte olduğu dönemde dahi, e, yatırımcıların güvendiği bir proje ve kripto para olduğunu kanıtlıyor gibi. BitTorrent de var. Oldukça değer kaybetmişti. Şu an yüzde on dört yükselişiyle günün en fazla değer kazanan kripto paraları arasında. Yine Ocean Protocol, O M G Network listeden alışık olduğumuz kripto paralar. A V'de de güzel bir yükseliş var. Neredeyse Lend yüzde dokuz nokta altı ile yüzde on yükselişe yaklaşmış. Uniswap da yükseliyor. Avalanche'da da yükseliş var. Yine Kyber bir dolar üzerine çıkmış. Zaten bir dolar altına indiği zaman o şekilde yatırım yapıp bir doların üzerine çıkmasını bekleyen birçok yatırımcı vardı. Bu sayede kar elde etmiş oldular. Neo'da da yükseliş var. Bir DeFi token'ı olmasa da yine listede hem düşenlerde hem yükselenlerde gördüğümüz bir kripto para. En fazla değer kaybeden kripto paraya bakalım şimdi. Ee, Theta'da düşüş var. yüzde beşlik ama çok yüksek bir oran değil. Yine de yedi günlük yükselişe bakarsak yüzde otuz. Bir haftada yüzde otuz değer kazanmış ama son yirmi dört saatte yüzde beşin üzerinde düşüşü var. Aslında kripto para piyasası genel olarak güzel. İlginç olan yirmi dört saatte düşüş gören kripto paralar, ki sabit değerli kripto paraları zaten saymayalım. Topu topu dört tane kripto para var. Hepsi bir haftalık süreçte gayet güzel yükselmiş. Yani yüzde beşliği saymazsak yüzde otuz hatta yüzde altmış dörtlük yükseliş bir hafta önceye göre gayet güzel.
Şimdi Ripple'a gelelim. Ripple'ın fiyatı şu an yirmi dört sent. Hep Amerikan doları karşılığını söyleyeceğim. Siz Türk kripto para borsalarından ya da T L ile alım satım yapıyorsanız lütfen işlem yaptığınız borsadan da kontrol edin. Öncelikle Flare Network'ten bahsetmek istiyorum. Flare Network'ün burada dahil olmasının sebebi aslında Ripple yatırımcılarını heyecanlandıran ve bana sıkça son dönemde oldukça fazla sorulan bir sorunun muhatabı olması. Flare Network'te Ripple tutan yatırımcılara e, token verilecek. Bu ne zaman verilecek ve nasıl olacak birazdan değineceğiz. Flare Network nedir derseniz aslında şöyle söyleyebiliriz. Bir e, blockchain ağı. E, kendi protokolü var ve bu şekilde özellikle blockchain'lerin birlikte çalışması konusunda yazılımcıları çalışmalarını sürdürüyor. Zaten bununla ilgili daha önce bir haber okumuştuk. Bu haberi videolardan hatırlayan mutlaka vardır. Bayağı olmuştu. Zaten yirmi yedi Ağustos tarihli bir haber. Flare Network sayesinde Ripple ve Ethereum arasında bir köprü kurulacak ve blockchain'lerin kripto para projelerinin birlikte çalışmasının önü bir kez daha bu sayede açılmış olacak demiştik. Aynı zamanda Flare sayesinde Ripple, Ethereum ve Avalanche projesinin birlikte çalışabileceği bir yapı üzerinde çalışıldığından bahsetmiştik. Kripto para projelerinde özellikle birlikte çalışılabilirlik gerçekten son dönemin gözdesi. Flare Network de bu konuda çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle e, sizin ve Ripple yatırımcılarının sorduğu nasıl gelecek tokenlardan alabiliriz, bu airdrop'tan faydalanabiliriz? Öncelikle bütün Ripple yatırımcılarının bu Spark tokenlardan alması planlanmış. Geliştirmelerle birlikte Spark token üretilecek ve Ripple fork'u olduğu için zaten Ripple tutan herkesin de bundan hak iddia edebileceğini söyleyebiliriz. Şu an zaten Ripple'a bakarsak dolaşımda kırk beş milyar Ripple var. Flare'de airdrop ile verilecek miktarı kırk beş milyar olarak şu an sitesine yazmış. Her Ripple sahibi eşdeğer oranda Flare Network'ün çıkaracağı yeni kripto paradan alırsa bu sayede zaten bu sayı kırk beş milyarın üzerine çıkacaktır. Alınması için ne yapılacak diye sorarsanız aslında eğer tuttuğunuz borsada, tuttuğunuz cüzdanda bu destekleniyorsa sizin bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Tarih de on iki Aralık iki bin yirmi olduğu için aslında daha çok var. Yine bu konuya değiniriz. Ama bizi asıl ilgilendiren aslında nasıl alabileceğiz? Eğer tuttuğunuz borsa destekliyorsa yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ve ikincisi de Ripple fiyatına etkisi ne olacak? Yeni çıkacak tokenlar için şu an değeri artar, çok yüksek değerlere ulaşır diyemeyiz. Demek için çok erken. Ama Ripple ile ilgili şöyle bir grafiğe bakabiliriz. on iki Aralık'a daha çok olduğu için zaten bu konudan yine videolarda bahsediyor olacağız. Bunun Ripple'a etki göstereceği ve Ripple fiyatında artış olabileceği de gerçekten önemli bir iddia. Ve olabilir mi? Olabilir. Ripple grafiğine bakarsak zaten Ripple en son yirmi bir Temmuz'da yirmi senti geçerek bu yaz on yedi Ağustos'ta otuz iki sente kadar çıkmış. Gayet güzel bir yükseliş. Ki zaten ondan önce de yine bir Ağustos'ta, Ağustos'un başında otuz iki sentlerdeymiş. Grafiğe baktığımız zaman gayet anlaşılabilir ve, e, seviyeler belirlenebilir. Kolay üzerinde çalışılabilir bir grafik. Ripple'ın yatırımcılarının grafiğe bakmayı ve yatırım yapmayı, e, yükselişlerle ilgili tahminlerde bulunmayı ne kadar sevdiklerini biliyoruz. Özellikle Türkiye'de de birçok Ripple yatırımcısı var. Bunun asıl sebebi aslında hem Ripple grafiklerinde baktığınız zaman gerçekten şu seviyeden alayım diyebiliyorsunuz. Ripple grafikleri <laughs> eğlenceliymiş. Ben de uzun süredir bakmıyordum. Aynı zamanda Ripple'ın değerinin de küçük olması. Yani yirmi dört sent şu an. E, yatırımcı Bitcoin aldığı zaman bir Bitcoin alamayıp Satoshi'lerle ifade etmek yerine Ripple alabiliyor. Ama bu Ripple tarzı, Bitcoin Cash gibi uluslararası ödemelerde kullanılması planlanmış kripto paraların değer yükselişlerinin biraz kısıtlı olduğunu görüyoruz. O yüzden benim yatırım yapmayı çok sevdiğim kripto paralar değil ama hacimleri inanılmaz yüksek oluyor. Özellikle Bitcoin Cash yatırımı yapmak istemesem de hacminin inanılmaz yüksek olduğunu ve zaman zaman değer artışları da gördüğünü söylememiz lazım. Ben yatırımcı olarak çok tercih etmiyorum ama burada hangi noktadan Ripple alabileceğimi de size söyleyeceğim ki güzel yatırım fırsatı olabilir. Zaten gayet güzel yükselmiş ama bu aşamada Bitcoin de yükselmişti. Yine de portföyüme biraz daha Ripple eklemek istiyorum. En son iki bin on yedi iki bin on sekiz döneminde Ripple almıştım. Dediğim gibi sonra başka alanlara yöneldim. Seçenek çok olunca. Ripple grafiğine bakarsak öncelikle yirmi sentin bizim için ana destek noktası olduğunu söyleyebiliriz. Biraz daha yaklaştırayım. Dediğim gibi incelemesi, bakması çok keyifli bir kripto para. Son dönem için buraya bir azalan trend çizgisi çizebiliriz. Ama özellikle yirmi iki sent seviyesinin destekleyici olduğunu da görüyoruz. Özellikle aslında yirmi iki sente yaklaşması yatırım açısından oldukça güzel bir bölge. Bu arada görüntümü bu sefer ters tarafa koydum. Hep sağ taraftaydı, sola koydum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Lütfen yorumlara yazın. yirmi iki dolar, ay yirmi iki dolar dedim. yirmi iki sent benim için güzel bir alım seviyesi olsa da aslında tam olarak on dokuz sente, yani yirmi sentin altına düşmesi çok güzel olur yatırım için. Uzun vadeli yatırım yapmak istiyorsanız yine yirmi iki sent güzel bir alım seviyesi olabilir. Çünkü kısa vadede tekrar özellikle Airdrop ile haberlerin artması, yatırımcıların ilgisinin artması ile birlikte yirmi beş sente kadar çıkış bekleyebiliriz. Bu aşamada yirmi iki sent civarı benim için güzel bir alım bölgesi. Hatta yirmi sente yaklaşırsa biraz daha yüklü alım yapabilirim. Aşağı yönlü trend çizgisini kırıp yirmi beş sente çıkmasını da bekleyebiliriz. Eğer güzel haberler gelirse zaten son dönemde fiyatı bunun çok çok üstündeydi. İlgi artışıyla beraber yirmi beş sent seviyesi test edilebilir. yirmi beş sent tabii ki bir direnç bölgesi olarak çalışacak yirmi beş sent civarı. Ama eğer orayı kırarsa yine tekrar otuz sentleri görebilir ki bu da yüksek bir artış olur Ripple için. Alım bölgesi olarak da yirmi sente yaklaştığı yirmi iki ile yirmi arası bölge gayet güzel gözüküyor. Şimdi Bitcoin grafiğine bakalım. Bitcoin'de de çok bir değişiklik yoktu ama tekrar on bir bin dolar seviyesine yaklaşması yatırımcıları heyecanlandırdı. Yükseliş için biraz beklememiz gerektiğini düşünsem de yükseliş beklediğim doğru. Bu aşamadan sonra tekrar on bin yedi yüzlere inebilir ama daha sonrasında tekrar on bir bin iki yüze uzanan bir yükseliş görebiliriz önümüzdeki hafta için. Bu hafta sonuna doğru yatırımcıların çok fazla yüksek beklentileri olduğunu zannetmiyorum. Yine de on bir bin yedi yüze on bir bin sekiz yüz seviyesine kadar geriledikten sonra bir sıçrayış yapabilir Bitcoin. Şu anki fiyatı gayet güzel. on bir bin sekiz yüz doksan bir. Bitcoin uzun süredir aslında kendi için stabil sayılabilecek bir fiyat seviyesinde, fiyat aralığında devam ediyor. Bu yüzden önümüzdeki haftaya nasıl başlayacağını gerçekten çok merak ediyorum. Bir kırılım yapacak ya tekrar on bir bin iki yüz üzerine çıkacak ya da on bin beş yüz altına inecek diye yatırımcılar tarafından bekleniyor açıkçası. O yüzden önümüzdeki hafta bizim için çok kritik. Ne yöne gideceğini de göreceğiz. iki bin yirmi seçimleriyle ilgili de haberler var. Bununla ilgili çok Amerikan siyasetine girmeyeceğim. Tabii Amerikan borsasını ve dolaylı olarak Bitcoin fiyatını da etkileyecek gelişmeler yaşansa da zaten nasıl devam ettiğini göreceğiz Kasım ayına kadar. Ama burada dikkat çekmek istediğim bir başka nokta tahmin marketleri. Bu da sıklıkla bana soruluyor. Özellikle merkezi olmayan bu tarz yapılar var. Başta Augur geliyor. Augur borsasında özellikle spor karşılaşmaları, ekonomik olaylar, hatta gündemi etkileyen gelişmelerle ilgili tahmin yapılabiliyor ve kayıtlar blockchain'de, Ethereum blockchain'inde tutuluyor. Bu Augur platformunu ve R E P token'ı da inceleyebiliriz. Eğer bu kripto para projesiyle ilgili bir inceleme isterseniz lütfen yorumlara yazın. Aynı zamanda like verin lütfen. Eğer bu video iki yüz like'ı geçerse özellikle Augur'a bir bölüm ayırmak istiyorum. Çünkü benim de ilgimi çekmiyor desem yalan olur. Bakalım ne kadar istek gelecek. Uzun süredir piyasada olan bir proje. Biz de inceleyebiliriz. Tabii bu tarz olaylar hem blockchain projelerini hem de diğer tahmin marketlerini canlandırmadı değil.
Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda incelememi istediğiniz kripto paraları, sorularınızı, görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Aynı zamanda kripto paralarla ilgilenen arkadaşlarınız varsa kanalımdan bahsederseniz, linkleri sosyal medyada paylaşırsanız çok sevinirim. Sosyal medya demişken benim sosyal medya kanallarım da videonun altındaki açıklama kısmında. Aynı zamanda bütün videolarda zaman çizelgesini, sosyal medya kanallarımı, önceki videoların linklerini ve oynatma listelerini zaten bulabileceğinizi biliyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın, bol kazançlar. Aynı zamanda Ripple için hangi noktadan alırsınız, hangi noktadan satarsınız, şu an kârda mısınız, zararda mısınız özellikle bekliyorum. Ripple yatırımcıları. Hoşça kalın.